Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin, yine şu anda mukabelemize katılıp dinleyen kardeşlerimizin, takip eden kardeşlerimizin üzerine olsun efendim. Evet, kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz ailede infak bilinci. Efendim yine aile konusu, aile sohbetleri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Meselüllezine yunfikune envalehum fi sebilillahi kemeseli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sümbületin mi'etu habbe. Vallahu yudâifu limen yeşâ'u vallahu vâsi'un alim buyuruyor Allah. Bakara suresi 261. ayeti kerimede kardeşlerimiz. Ne diyor Allah bu ayet-i kerimede? Mallarını Allah yolunda harcayanların durumu yedi başak bitiren ve her başakta 100 tane bulunan bir tohum gibidir. Evet. Allah dilediğine kat kat verir. Allah lütfu geniş olandır. Allah hakkıyla bilendir buyuruyor Yüce Mevlamız. Kıymetli kardeşlerim, hani bir tane başağı atarsınız toprağa, o başağın tepesinden, buğdayın tepesinden, şimdi mesela 27-30 diyorlar ama normalde 100'den bahsediyor Allah. 100 tane bitiyor. Siz bir tane iyilik yapıyorsunuz, Allah onun karşılığı 100 tane veriyor. Öyle düşünüyormuş. Hadis-i Şerif, ayet-i kerime onu anlatıyor. Hadis-i Şerif'te Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La yedhulul cennete khibbun ve la mennanun ve la bahilun. Evet. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ara bozuculuk yapan, yaptığı iyiliği başa kakan ve cimri olan kimse cennete giremez. Aman Allah'ım. Ara bozuculuk yapan diyor Peygamberimiz, yaptığı iyiliği başa kakan ve cimri olan kişi cennete giremez buyuruyor Peygamberimiz. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın hoşnutluğunu elde etme amacıyla kişinin kendi malından harcama yapması, muhtaçlara aynı ve nakdi yardımda bulunması anlamına gelen infak, yardım, yani infak demek yardım demek, İslam medeniyetinin ve ahlakının anahtar kavramlarından birisidir. İnfak, yerlerin, göklerin ve her ikisi arasında bulunan bütün varlıkların yaratıcısı olan Yüce Allah'a hamd etmek, ona iyi bir kul olabilmek için insana öğretilen en güzel yollardan birisidir kardeşlerimiz. Böylelikle insan asıl mülk sahibini unutmamış, kendisine verilen maddi, manevi nimetlerin hem imtihan hem de emanet olduğunu her daim hatırından çıkarmamış olur kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, Müminin en değerli hasletlerinden birisi olan infakı Rabbimiz karz-ı hasen, yani güzel bir borç olarak isimlendirmiştir. Yani kim Allah'a güzel bir borç verirse Allah da bunu kat kat fazlasıyla ona öder. Allah'a borç verebilmek mümine verilen çok yüksek bir payedir ve büyük bir şereftir kardeşlerimiz. İhtiyaç içinde olan insanlara yapılan yardımın ve iyiliğin Allah katındaki değerlerinin ve mükafatının bizzat Allah'a verilen bir borç olduğunu öğrenen mümin gönüller bu büyük müjdeye nail olabilmek için tarih boyunca hayırda ve yardımda adeta yarışmışlardır kardeşlerimiz. Bunun için vakıflar kurmuşlar, ihtiyaç sahiplerini kendi yalnızlıklarına terk etmemişlerdir. En son bunu nerede gördük? Efendim depremde gördük değil mi? 11 ilde olan depremde gördük. Bütün Türkiye yardım etti. Bütün Türkiye infak yaptı. Oradaki kardeşlerimizi yalnız bırakmadı. Kıymetli kardeşlerim, infakla verilenler kişinin servetinden bir şey eksiltmemekte, ahirette karşılığını fazlasıyla alacakları en güzel alışverişin bir aracı olmaktadır. Bir başka deyişle hiçbir karşılık gözetmeksizin sahip olduğumuz maddi ve manevi varlıklardan infak edebilmek, karşılığını ahirette doğrudan Rabbimizden alacağımız bir borçtur kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım. Yani bu dünyada Allah için verirseniz Allah o verdiğinizi size borç olarak alıyor ve ahirette bunun karşılığını kat kat size geri veriyor. Her verme eylemi infak değildir. İnfakın bir ahiret azığı olabilmesi yalnızca Allah rızası için yapılmış olmasına yani samimiyete bağlıdır kardeşlerimiz. Helal olan kazançtan verilmelidir. Gösteriş ya da bir menfaat duygusuyla yapılan vermek, yani hayır yapmak, infak yapmak, paylaşmak infak değildir. Gösteriş yaparsak bunu Allah için yapmamız gerekiyor. Çünkü infak dünyevi bir menfaat için değil, ahirette karşılaşmayı ümit ettiğimiz lütuf ve ihsan içindir kardeşlerimiz. Samimi niyetlerle ve ihlasla başladığımız infak ibadeti nelerden infak edeceğimiz sorusunu beraberinde getiriyor. Ve şu ayet-i kerime cevap niteliğinde oluyor. Allah Teala diyor ki Ali İmran Suresi 92'de Allah yolunda sevdiğiniz şeylerden harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. Ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir buyuruyor. Ali İmran Suresi 92. ayet-i kerime. Yine Rabbimiz kimlere infak edebileceğimizi de şu ayet-i kerimeyle beyan eder. Sana ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki harcayacağınız mal ana baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolcular için olmalıdır. Hayır olarak ne yaparsanız muhakkak ki Allah onu bilir. Demek ki ayet çok açıktır kardeşlerimiz. Harcayacağınız mal anne baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolcular için olmalıdır.
Kıymetli kardeşlerim, infak için gerçek ihtiyaç sahipleri aranmalıdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi asıl yoksul iffetli, istemekten çekinen kimsedir buyuruyor. Açıktan ya da gizli olarak da yapılabilen infak esnasında muhtaç kişinin onur ve izzetini rencide edecek davranışlardan kaçınmak paylaşma ahlakının en önemli ilkelerinden bir tanesidir kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, dünyevi ve geçici olan her malı ebedi bir mükafatın kapısı haline getirebilmek için hayırda yarışmak sadece veren el için ahirette karşılığını bulacağı güzel bir sebep ya da fakire bir geçimlik olmaktan ibaret değildir. İnfak, eşler arasındaki bağın bir iyilik fikri ve eylemi etrafında daha da kuvvetlenmesine, çocukların da İslam ahlakını öğrenerek yetişmesine vesile olur kardeşlerimiz. Ve ailenin manevi havasını bereketlendirir kardeşlerimiz. Paylaşma çocuklarda doğuştan gelen duygulardan değildir. Çocuk nasıl paylaşacağını öncelikle ailesini sonra da çevresini gözlemleyerek öğrenir. Bu durumda çocuğun yanında bulunan anne babanın cömert ya da cimri oluşu çocuğun paylaşmasıyla ilgili karakterini geliştirir kardeşlerimiz. Vicdan gelişimini etkiler bu. Baba cimri ise hiçbir şey vermiyorsa, anne cimri ise bir şey vermiyorsa çocuk da vermez. Ama anne baba veriyorsa, paylaşıyorsa çocuk da verir kardeşlerimiz. Bu böyle. Paylaşmaya alıştırılmayan çocuklar zaman ilerledikçe en yakın aile bireylerinin ihtiyaçlarına da kör ve sağır olabilirler. Kendi yakın ailelerine de ilgilenmezler. Onlara da cimrilik yaparlar kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, infak ruhu mülkün asıl sahibini unutmayan ve dünyevi olanı değil de ilahi olanı hayatın merkezine koyan kişiye özgürlük kazandırıyor. Çünkü mümin dünyada fazlalıklarını paylaşıp azaltarak ahiret azığını çoğaltıyor ve Peygamberimizin şu uyarısında kulak vererek yaşar. Der ki, Peygamberimiz der ki, Ademoğlu der ki, malım malım diyor Ademoğlu. Ey Ademoğlu, senin yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin ve sadaka verip önceden ahirette gönderdiğin dışında bir malın mı var? Ya gördünüz mü cemaatimiz? Evet. Malım malım diyor ey Ademoğlu. Ey Ademoğlu, senin yiyip tükettiğin, giyip eskittiğin ve sadaka verip önceden ahirete gönderdiğin dışında bir malın mı var? Var mı malı? Bak şimdi koyduk toprağa teyzeyi. Var mı malı? Hiçbir şeysi yok. Bir çorap bile giydirmediler ona. Ya eline bir tesbih bile vermediler. Çömberlerini bile, bak şimdi iki tane çömber vardı. İkisini de çıkardık aldık oradan. Niye bırakmadık yanına? Ha, demek ki hiçbir şey yok. Bak neyi var? Yedikleri, giydikleri kardeşlerimiz. Başka bir şey yok insanın.
Onun için elimizden geldiği kadar infak yapalım, yardım yapalım. Onları ahirete kendimize azık yapalım inşallah. Yoksa o kabirde boş kalırız, ahirette boş kalırız. Allah bizim halimizi nice eyler bilemeyiz. Kıymetli kardeşlerim, bir fetvamız var. Onu da size anlatalım çok kısa. Damat ve geline, kayınvalide ve kayınpedere zekat verilebilir mi? Ha, bak bu önemli bir soru. Şimdi mesela belki sorabilirler. Damata ve geline, kayınvalide ve kayınpedere zekat verilebilir mi? Fakir olan damat ve geline, kayınvalide ve kayınpedere zekat verilebilir. Çünkü bunlarla zekatı veren kişi arasında usul ve furu ilişkisi olmadığı gibi zekat veren şahıs bunlara bakmakla yükümlü değildir. Onun için verilebilir. Ayrıca fakir olan kardeşe de zekat verilebilir. Kardeş çocuğu, amca, dayı, hala ve bunların çocukları da böyledir. Bunlara da zekat verilebilir. Hatta zekat verirken yoksul akrabalara öncelik verilmesi daha sevaptır. Çünkü Peygamberimizin ifadesiyle bunda hem zekat borcunu ödeme hem de sıla-i rahim ecri vardır. Yani iki tane akrabaya verirseniz iki tane sevap alırsınız. Başkasına verirseniz bir tane sevap alırsınız. Akrabaya verirseniz hem fakir olduğu için hem de akraban olduğu için sevap alırsın. Ama diğerine sadece fakir olduğu için sevap alırsın. Efendim bugünkü dersimiz buydu. Ailemin sohbet günlüğü dersi.
Akrabaya vermek daha hayırlı.
Kardeşlerimiz sizlere bunu anlattık. Evet.
Akrabaya vermek daha hayırlı.
Akrabaya daha vermek. Önce akrabayı gözetin. Önce akrabalarınızı kaldırın kardeşlerimiz. Ondan sonra. Tabii şu anda deprem bölgesi çok önemli kardeşlerimiz. Belki akrabalarımızın durumu iyiyse deprem bölgesine yollayalım. Daha güzel olur. Allah hepinizden razı olsun efendim. Teşekkür ederim. Bugün 1,5 cüz okuduk. Yarın inşallah 1,5 daha okuyacağız. Hayırlı günler efendim size. Sizi kapatalım.